Osmaniye Belediyesi'nin evde bakım hizmeti yüzleri güldürüyor. Osmaniye Belediyesi tarafından projelendirilen Ata projesi çerçevesinde evde bakım hizmeti alan yaşlı, hasta ve engelli vatandaşların yüzleri gülmeye devam ediyor. Evimde Mutluyum sloganıyla evlerinde ziyaret edilen vatandaşların saç sakal, tırnak ve banyo gibi genel bakım ihtiyaçları alanında uzman ekipler tarafından yapılıyor. Osmaniye Belediyesi'nin evden çıkamayacak durumda olan yaşlı, hasta ve engellilere yönelik Evimde Mutluyum sloganıyla başlattığı Ata projesi çerçevesinde vatandaşların yüzleri gülmeye devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı evde bakım ve banyo hizmetinde görevli personel tarafından planlanan haftalık çizelge çerçevesinde evlerinde ziyaret edilen yaşlı, hasta ve engelli vatandaşların kişisel bakım ihtiyaçları eksiksiz karşılanıyor.
Osmaniye Belediye'mize çok çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel hizmet veriyor. Zor günümde yetiştiler, elimden tuttular. Çok minnettarım, çok mutluyum. Çünkü kaldıramaz hale gelmiştim artık ben. Yani diyecek söz bulamıyorum. Çok büyük teşekkür ediyorum yani. Eskiden böyle bir şey yoktu yani. Ben bunu sonradan duydum, çok çok mutlu oldum. Müracaat ettim. Allah razı olsun. Hemen başvurdular, geldiler, yıkadılar. Ellerinden geldiği kadar hizmetlerini, hürmetlerini ettiler. Sordular ne yapmamız gerek, eksiğimiz var mı? Yok, elinizden geleni zaten siz yapıyorsunuz dedim. Yani dememe gerek yok. Çok memnunum, çok da mutluyum. Çok da büyük teşekkür ediyorum tüm ekibinize de, belediyemize de. Allah razı olsun diyorum her zaman için.
Görevli hemşire tarafından yapılan tansiyon ölçümünün ardından saç sakal ve tırnak kesimi gibi kişisel bakımları alanında uzman personel tarafından yapılan vatandaşlar daha sonra banyo için hazırlanıyor. Yapılan genel temizlik işlemlerinin ardından ekipler tarafından hazırlanan özel tasarım banyo havuzunda vatandaşlar banyo yaptırılıyor. Banyo hizmetinin ardından açık yarası bulunan ya da uzun süre yatmaktan dolayı oluşan tahrişler ekipler tarafından pansuman ediliyor.
Çok memnunum. Allah razı olsun. Salanda da, gelende de, yıkayanlarda da çok memnunum. Hepsi de çok iyi. Tırnağımı kesiyorlar, her şeyi hizmeti yapıyorlar. Yıkıyorlar, getiriyorlar, üzerimi geçiriyorlar, saçımı yıkıyorlar, kesiyorlar, tertipliyorlar, düzenliyorlar, yatağıma da güzel koyuyorlar, sırtımı da giydiriyorlar. Hadi güle güle, Allah sizi razı olsun diyorum, gidiyorlar.